Biberiye, Salvia rosmarinus. Biberiye nedir? Türü Salvia rosmarinus olarak bilinen Akdeniz bitkisidir. Türkçe'de biberiyenin kuş dili, hasbal ve akburan gibi isimleri vardır. Biberiye yağı nedir? Biberiye bitkisinden elde edilen uçucu yağdaki temel bileşen borneol, eukaliptol ve kamfordur. Biberiye yağının faydaları: Ciltteki yaraları iyileştirir, öksürük ve solunum yolu hastalıklarını iyileştirir, konsantrasyonu sağlar, saç sağlığı için sağlıklıdır. Cilt yaralarına iyi gelir. Saç sağlığı için faydalıdır. Öksürük ve solunum yolu rahatsızlıklarına iyi gelir. Konsantrasyonu sağlar. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Vücuttaki mantar ve bakterilerin çoğalmasını önler. Adet sancısına iyi gelir. Daha fazla bilgi için Tıbbi Aromatik Bitkiler isimli dijital kitapçığımızı inceleyiniz. Sağlıklı günler dileriz.